Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte açık hava basıncı deneyi yapacağız. Malzemelerimiz şişe, kağıt, çakmak ve e, bir adet içi su ile dolu balon. Çoğu kez haşlanmış yumurta ile yapılan deneyi biz şimdi içi su dolu balon ile deneyeceğiz. Öncelikle göstereyim e, arkadaşlar. Bu balon hiçbir şekilde bunun içine girmiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve şimdi bu kağıdı yakıp içine atacağız ve neler olduğunu gözlemleyeceğiz. O zaman deneyimize geçelim. Şimdi kağıdımızı yakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balon açık hava basıncının etkisiyle kolay bir şekilde şişenin içerisine düştü. Bunun sebebi yanan kağıdın şişenin içerisindeki gaz basıncını düşürmesiyle yukarıdan açık hava basıncının etki etmesi. Deneyimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.